bin dokuz yüz yetmiş beşten beri kasap olarak işe başladım. Ve bin dokuz yüz yetmiş beşten beri de devam ediyorum. Yani et sektörünün dışında başka bir işle ilgilenmedim. Sonuçta dönerciliği de e, makbul bir hale getirmeyi de başardık. E, şunu söyleyeyim. Türkiye'de döner itibar gördüyse sanırım buna emek veren insanların içinde biri de benim. Şunu söyleyelim, tüketicimiz, müşterimiz bu saatten sonra dönercilik yapacak insanlar kaliteli kullanmak mecburiyetinde kaldılar. Çünkü artık kalite çok itibar görüyor. Tüketici de bilinçlidir. Nerede ne yiyeceğini artık seçebiliyor, anlıyor. Kaliteli mekan ve kaliteli ürünü takip ediyorlar. Evet, teknoloji çağı bunu, bu şansı veriyor insana. Genelde kasapların dönerci olması biraz şaşırtıcı oluyor ama bin dokuz yüz yetmişten beri merakımdan kaynaklanan e, aşçılar et hazırlarken onlara yardım etmek, onlardan e, öğreniyordum ve tam tersi dönüp belli bir zaman sonra onlara nasıl daha iyi olacağı öğretmeye başladık. Anlatmaya başladık ama tabii ki bu yıllarımızı aldı. Yani birden kanıtlayamıyorsunuz. Yavaş yavaş neyin yerine neyi koymak gerekir. Ee, sonuçta evet, e, mutluyuz yani. Mutluyuz. Türkiye'de döner şu an itibar görüyor.
sekiz yıl sonra ikinci şubemiz. Bunu da nasıl karar verdik? Sonuçta üç dört seneden beri yanımızda ekibimizi hazırladık, eğittik. Ondan sonra karar verdik. Bundan sonra verebilir miyiz? Onu yapabileceğine inandığımız insanlar karşımıza çıkarsa neden olmasın? Çünkü genişlemesini istiyoruz. Yani Türkiye'de dönerin artık her insanın e, ulaşabileceği, artık bizim hizmeti ayağa götürmemiz gerektiğini de görmeye başladık. Ama tabii onu e, emin adımlarla yapmamız gerekiyor. Sonuçta ürünü biz üretiyoruz ama orada sunumda da başkaları bunu başarıyla yapmak zorunda. Ürün olarak döner, İskender ve dönerin de çeşitleri işte. Müşteri dilediği şekilde talep edebiliyor. Dürüm, ekmek arası, tombik, pilav üstü, lavaş üstü, artık müşterinin tercihi ne tercih ediyorsa onu biz ikram ediyoruz. Döner haricinde bizim e, bütün burada sattığımız ürünler bizim imalatımızda olur. Yani işte künefedir, kadayıftır, fırın sütlaçtır, e, çorbadır, pilavdır. Bunlar e, lavaş, pide tamamen bizim kendi burada günübirlik e, tüketim sırasında sürekli taze olarak üretilir, hazırlanılır.
Ya tabii bizler çok ciddi denetleniyoruz. Ya o denetlenmekten de mutluyuz. Sonuçta hiç olmazsa e, Tarım Bakanlığı tarafında her hafta, her ay, hatta her ay, yılda da genel bir denetimden geçeriz. Hiç olmazsa bizim ne yaptığımızı bizzat yetkili insanlar bunu görüyor ve her hafta ürünlerimiz şeye götürürler, laboratuvara götürürler, inceletilir. Orada e, hijyenik ortamda, gerçekten sağlıklı koşullarda üretiliyor mu? Çünkü bizleri I S O belgelerimiz var. Onlara biz en ufak bir ihmalkarlığımız onları elimizden alırlar. Sektörü incelerken belki sanat anlamında incelerim. Yani bir usta olarak bir yerde çok iyi bir şey varsa onu merak ederim, onu yakalayabilmek adına, ama diğer şeyleri çok araştırmıyorum. Çünkü belki üst düzey bakanlıklar çok iyi koşullar sunuyorlar ama alt tabakada gidip bayağı bir zorluklarla karşılaşabiliyorsunuz. O da benim pek e, uğraşabileceğim şeyler değil. Kendi öz kaynaklarımızla, imkanlarımızla e, yürümeye çalışırız. Birileri kendini övmeyi sever ama ben onu pek seven bir insan değilim. Onu ancak misafirler karar verir. Yani bizlere, başka arkadaşlarımıza da giden e, tercihlerini kimle yana kullandıklarıyla alakalıdır. Bazı size ulaşamayabilirler ama belki gönlü sizde kalmış olabilir ama o sizsiniz, başka bir arkadaştır. Önemli olan siz yaptığınız işten emin olmanız. Siz yaptığınız işte eminseniz o zaman hiçbir şeyde korkmak gerekmez. Evet, yani felsefemiz şudur, sürekli çocuklarımla da ticari ahlakımız, sanatımıza olan saygımız, biz tüketmediğimiz, çocuklarımıza yedirmediğimiz hiçbir şeyi satmayız. Bu felsefemizdir her zaman. Turizm işletme mezunları, yani Türkiye bir turizm ülkesidir. Sonuçta o elemanlara çok ciddi, özellikle salon ekibinde ihtiyacımız vardır. Fakat o genç kardeşlerimizin gelip önce tabii her ne kadar okul okudularsa burada bir çıraklık yapmaları lazım. Onlar çıraklığımızı kabul edecekler. Biz de onların akademisyen bilgilerini ileride verimini alacağımızı biliyoruz. Ama onların o süreçte geçmesi lazım. Şunu söyleyeyim. Türkiye büyük bir hızla gelişiyor. Özellikle turizm alanda İstanbul gibi bir büyük kent, yeme içme yerlerinin itibar gördüğünü ama tabii işini çok kaliteli yapan, hizmetini iyi sunabilen ve bu noktada da çok ciddi elemana ihtiyaç vardır ama eğitimli eleman. Onun için gençlerimize tavsiyem şudur ki, ya o basamaklardan bir yürümeleri lazım ki daha sonra da yönetici durumuna gelebilsinler. Bizim dedim ya, onlar bizim bir ustalığımıza ihtiyaçları var. Bizim de onların bir de hani yabancı dilleri vardır. Ee, bir usta olarak anlattıklarımızı çok kolay kavrayabilecek eğitimli insanlar oldukları için bizim de onlara bu noktada ihtiyacımız var. Onları bekliyoruz.